Мантаган аттардын жаражын жарайы чөйүлүп бараткан аргымак аттар.
Kırgızistan'ın başkentinden Bişkek'ten merhabalar. Bugün Ala Arça diye bir yere geldik. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'in yanlarında bir dağ, ulusal park, Ala Arça Milli Parkı. Şu an yolundayız. Salam aleyküm Bayka.
До конца? Поместимся, поместимся, садитесь.
Şurada bir yerde otostopla durduk. Araba şurada bir yere park etti, bizi indirdi. Biz şimdi şöyle aşağıdan yukarı çıkıyoruz. Bayağı dik bir yere çıktık da. 10 numara, çok güzel. Bakalım bu yolun sonu nereye gidecek?
Сакылары, сакылары, сакылары нөкөрлөр. Сакыбай мени маңтада бердилер. Аттар, аттар, аргымак аттары. Сакылары, сакылары, сакылар нөкөрлөр.
Ya arkadaş şu taşın oradaydık. Oradan çıktık çıktık çıktık. Bitmiyor tepe. O yol iyice dikleşti. Arkadaşlar gitti oraya. Bak şimdi düzlük mü değil mi diye bakacak. Düzlük mü? Şu dağın arkasına inip şu aşağıdaki su var ya, dere. Onun yanına ineceğiz. Ya şu an hiç inanasım gelmiyor da. Çünkü gidenler gelenlere soruyoruz. İşte öyle gibi bilmiyoruz diyor falan filan. Bir de rüzgar esiyor. Bulutlar gelip geçiyor. Yağmur inşallah yağmaz. Hava güzel ama serin. Rüzgar esiyor. Güneşlikten şeye geçtik. Lan Bişkek'te merkezde hava 30-31 derece falan da yanıyorduk yani. Şu an burada soğuk. Bildiğin 15-20 derece falan herhalde şu an. Bu şekilde ya. Gidiyoruz bakalım, devam ediyoruz. Alaarça Milli Parkı'ndayız. Normaldeki yol en aşağıdan, en gösterdiğim yerde şey var, yol var, asfalt var. Hatta derenin kenarından gidiyorsun. Bizim arkadaşlar sağ olsun. Hadi şuradan, hadi buradan dedik, geldik. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Hadi bakalım. Dostlar biz iyice yukarı çıktık, artık rüzgar başladı. Hafiften çiseliyor yağmur. Hatta az önce kartal tüyü bulduk. Şimdi onu da göstereyim. Arkadaşlar ileri doğru gidiyor. Artık karlı dağların yanına geldik. Bilmiyorum, şurada bak, şurada bir tane daha dağın ucu gözüküyor. Şuralarda artık kartal yuvaları falan vardır herhalde. Öyle düşünüyorum yani. Yani 30 derecede şu an 15 dereceye falan indi. Hava sıcaklığı. Hem soğuk, sırtımdan rüzgar vuruyor. İnşallah hasta olmayız. Şu anda Tanrı Dağları'ndayız. Tanrı Dağları'ndan biri olan Alaarça Dağı'ndayız. Alaarça Dağları, Tanrı Dağları, Türklerin çıkışı olarak kabul edilen Tanrı Dağları'ndan bir tanesindeyiz. Tanrı Dağı sadece bir tane Tanrı Dağı değil. Biliyorsunuzdur belki. Tanrı Dağları Orta Asya'daki dağlara, yüksek dağlara Tanrı Dağı deniyor. Hatta birçok yüksek dağa Tanrı Dağı deniyor. Türkler öyle demişler. Çünkü Türkler zamanında gök Tanrı'ya inandıkları için, göğe en yakın olan yer, Tanrı'ya en yakın olan yer olarak şu anda Haziran'ın 1'indeyiz ve yanımızda, direkt önümüzde karlı dağlar var. Bunlar Tanrı Dağları. Hatta şurada yani ot artık yok gibi bir şey. Sarı sarı otlar var. Aşağısı bayağı yeşillikti. Bizim arkadaşlar yok. Gözden kayboldular. Şu tepenin arkasına indiler. Müslümanlar, Türkler göçebe olarak bu yaylalarda yaşamışlar. Tanrı Dağları'nın uç noktalarından birindeyiz.
Abi o yol böyle demek ki iniyor. İşte trekking rotası orası. Gördüğünüz oradan yukarı doğru gidiyormuş sanırım. Biz bu dağın arkasından normal yol şöyle yavaş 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 geliyor. Biz şu dağın arkasından atladık geldik. Sonra şöyle geldik. Trekking rotası aşağıda şöyle bir yol görüyorsunuz. Çamlıkları suyun kenarıyla şöyle yukarı doğru gidiyor. Sonra yukarı doğru gidiyor sanırım. Biz şu anda trekking rotasının dışında Tanrı Dağları'nın başındayız.
Касахтаң меңдештүү түшкүлөй. Кажыла түндө олор жорукта. Кыргыктын суузун меңдештүү кечкилей. Аттар, аттар, аргымак аттар.
Abi kartal tüyü şu anda 2800 metre Tepşi'den geldik. Ya daha doğrusu tam oradan gelmedik. Biz başka şöyle yollardan falan geldik. Şu aradan falan girdik. Şimdi şakıratma. Şurada şelale var. Yani şakıratma şelale. Kartal tüyümü şuraya bırakıyorum. Şuradan çiçeklerimizi de buraya bıraktık. Kartal tüyümüz de burada. Şöyle Alarça'nın 7 noktası varmış. En son 7000 bilmem 7000 metreye falan çıkıyor. Biz 3. noktaya geldik. Ya 4. nokta artık tamamen dik bir nokta. 1 kilometre tamamen yukarı çıkıyorsun. O yüzden onu yapmadık. Yani normal böyle yürüyüş, hani biraz trekking yapacak insanlar genelde 3-4'te falan çıkar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü 5 artık gerçekten noktası. İleride kamp var. 5'te falan hani orada artık gece akşam kalıyorsun, gece kalıyorsun anladığım kadarıyla. O şekilde <clears throat> biz 3-4'te bıraktık. 3'e geldik. 4'te yapılabilirdi. Çok zaman yok şimdi. Şehre geri dönmemiz lazım. Buradan araba bulabilir miyiz onu da bilmiyoruz. Akşam oluyor, geç oluyor. Artık şehre dönüyoruz, Bişkek'e. Alarça gezisi Tanrı Dağları'ndan devam. Aşağıda şöyle yukarıdan gelen bir su var. Şu ilerideki bir dağ arasından da geliyor, kesişiyor sanırım. Ve şu ileride birleşiyor.
Biz şöyle göstereyim. Şu dağın üstünden geldik. Normaldeki yol şöyle geliyor, şuradan çıkıyor. Biz tam tersi şuradan geldik, şu yola atladık. Yani 2 ve 2'den 3'e geçilen noktanın yanına geldik. Oradan da 3'e geldik, ulaştık. Bu şekilde siz de gelebilirsiniz. Hatta dağcılar buranın tırmanış rotalarından birini kullanıyor. Yol taşlı, kayıyorum. Yan taraf uçurum. Dikkatli dikkatli gidiyorum. Evet, geri dönüş yolundayız. Şöyle kartpostallık bir yerden geliyoruz, şöyle taşlık. Şimdi de şu tarafa doğru gidiyoruz. Az kaldı. Yandaki derenin, nehrin yanına iniyoruz. Oradan da artık medeniyete inmiş olacağız. Hadi bakalım. Şöyle bir yerden geldik. Hatta şurada gözüken dağın, hatta o dağdan biraz daha yukarı çıktık aslında. Öyle bir yerden şöyle geldik. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum. Derenin, şelalenin, şelale ne ya? Irmağın yanına geldik. O yukarıdayken gördüğümüz dağlar, aşağıda işte yukarıdan aşağı baktığımız dere. Şu an buradayız. Dere böyle akıp gidiyor. Şöyle dağların etrafında böyle uzanıyor. Şu an aşağısı da uçurum gibi. Şöyle göstereyim. Şöyle bu böyle gidiyor. Su böyle geliyor. İki tane dağın arasından birleşen su böyle geliyor. Şu dağın arasından ve şu dağın arasından. Biz tam bu taraftaki dağa çıktık. Şu üstümüzde duruyor dağ. Bu şekilde. Çok güzel bir manzara. Alarça. Bir oba gibi bir yere geldik. Dağların böyle kıyısında, yanında. Burada at sürüyorlar. At biniyorlar işte. Burada şeyleri kurmuşlar. Bozuylar deniyor. Bozuy deniyor burada. Selamünaleyküm. <laughs> Burada bozuy deniyor. İşte Türk çadırları. Bu şekilde içeride bilmiyorum. Bu da geleneksel Türk salıncağı diyeyim. Kırgızlara özel. Böyle biniyorlar.
İçinde ne var? İçi de bu şekildeymiş. İçi şu anda boş. Geleneksel Kırgız Türk salıncağı. Genelde bu Nevruz Bayramı'nda böyle kuruluyor daha çok. Tabi obada, yaylalarda da kuruluyor. Böyle bu şekilde biniliyor. Burada voleybol oynuyorlar. Kırgız çadırlarının yanında. Bozuyları.